Femen ezlemu mimmen kezebe alallahi. Allah hakkında yalan söyleyen kimseden daha zalim kim vardır? Ve kezzebe bis-sidqi, ve doğru olanı yalanlayan kimseden. İz câehu, o ona geldiği zaman. Eleyse fî cehenneme methven lil kafirin. Cehennemde kafirler için yer mi yok? Methva kelimesi yer anlamında burada kullandık. Ee, konuk evi anlamında, konuklamak manasında konuk edilen yer. Orada onların ağırlanacağı yer mi yok anlamında. Ellezî, ki o, o kimseler, tekrar ediyorum. Vellezî, ve o, zâlike, nereye gittik? Evet, tekrar. Vellezî câe bis-sıdkı, doğruyu getiren kimse ve saddaka bihi, ve onu tasdik eden, ulaike, işte onlar, humul muttakûn, korunanlar, muttakiler onlardır. Onlar cehennemden korunmak anlamında. Lehum, onlar için vardır, ma yeşâûne, diledikleri şey, inde rabbihim, Rableri katında. Zalike, işte bu, cezaul muhsinin, iyilik yapanların cezası, yani onların karşılığıdır, ödülüdür. Liyükeffirallahu anhum esve'ellezî amilû. Allah onların yaptıkları şeyin en kötüsünü örtmesi için, bağışlaması için anlamında ve yecziyehum, ve onları ödüllendirmesi için ecrahum, ödüllerini onlara vermesi, ödemesi için bi ahseni, en güzeliyle, ellezî kânû ya'melûn, yapıyor oldukları şeyin en güzeliyle de onları ödüllendirmesi için. Eleysallahu bikâfin abdehu, Allah kuluna yetmez mi? Ve yukaffifuneke, seni korkutuyorlar.
Yuhavvifuneke, tekrar ediyoruz. Ve yuhavvifuneke, seni korkutuyorlar. Billezine min dunihi, ondan başkasıyla seni korkutuyorlar. Ve men yudlil Allahu, Allah kimi dalalette bırakırsa fema lehu min hadin, ona yol gösterici yoktur. Ve men yehdillahu, Allah kime de yol gösterirse fema lehu min mudillin, onu da saptıracak yoktur. Eleysallahu bi azizin, Allah aziz değil midir? İzzetli, güçlü, onurlu, dil intikam ve intikam sahibi değil midir? Ve le in seeltehum, eğer onlara sorsan, men halakas semavati vel arda, gökleri ve yeri kim yarattı diye onlara sorsan, leyekulünne, elbette diyecekler, Allahu, Allah diyecekler. Kul, de ki, eferaeytum, gördünüz mü? O halde gördünüz mü? Ma ted'ûne min dûnillah, Allah'tan başka dua ettiklerinizi gördünüz mü? İn eradeniyallahu bi zurrin, eğer Allah bana bir zarar dilese, hel hunne kâşifâtu zurrihi, onlar onun zararını giderebilirler mi? Açabilirler mi? Ev veya eradeni, bana dilese, bir rahmetin, bir rahmet dilese, hel hunne mumsikatu rahmetihi, onun rahmetini onlar tutabilirler mi? Kul de ki hasbiyallahu, Allah bana yeter. Aleyhi yetevekkelul mütevekkilun, tevekkül edenler ona tevekkül etsinler. Bağlananlar ona bağlansınlar. Kul de ki ya kavmi, ey kavmim, ey halkım, i'melu, yapın, ala mekanetikum, durumunuza göre, yerinize göre, yani bildiğinizi yapın. Ne yapmanız gerekiyorsa siz kendi konumunuza göre onu yapın. İnni, şüphesiz ben, amilun, ben de yapacağım. Fesevfe ta'lemun, ileride bileceksiniz. Men kim ye'tihi azabun, azabın kime geleceğini ve yuhzihi, onu rezil eden azabın kime geleceğini ve yehillu aleyhi azabun mukim, ve mukim olan, kalıcı olan azabın kimin üzerine helal olacağını, onun üzerine ineceğini Elbette ileride fesevfe ta'lemune bağlanıyor. İleride bileceksiniz.